Merhaba arkadaşlar, bir ValeGames videosunda daha beraberiz. One in the Chamber bölüm 3'e hepiniz hoş geldiniz.
Bölüm. Bölümümüze devam ediyoruz.
Devam ediyorum, devam.
Devam ediyoruz. O işte.
Şu an introyu bölüm 1 falan onların başına intro falan ekliyoruz.
Evet, son 10 saniye.
O yüzden kasıyor, görüyorsunuzdur. Ha, oyuna başladı. Kasıyor biraz. Fazla iyi şey yapamıyoruz yani.
Şimdi işte. Hadi kılıç hadi hadi.
Gel.
Adam ben kılıç.
Öldürdüm abi. Kastı halde abi. Utan. Adamı aynı adamı iki kez öldürdüm üst üste.
Abi yesi oynadım Yusuf takışıyor.
Seninki ayrı bir rekor zaten abi.
Herkes 8'de 0 gitti mi? O da nasıl 12'de 1 gidiyordu lan öyle.
Arkamdan vuruldu.
12'de 1. Şimdi onlarda bir şey vardır.
Ha, olabilir.
Ya da
Adamlar iyi oynuyor.
adam bir yere saklanıyor, kimse görmüyor. Tak tak.
Adam mı oldunuz lan?
Ha?
Adam mı oldunuz? Gel hele. Gel kapışak.
Gel.
Çakacağım iki tane öleceğim. Bir canlık işim var. Hadi beyler, come on. Savaşa davet ediyorum sizi.
Ama
Bir de beni öldürmeye çalışıyordu.
Kaçması bu arada. Ne oldu, vuramıyor mu?
Kasmakla alakası yok, vuramadım abi. Hayır. Yapma abi. Ha. Bir daha bir daha. Yapsam mı? Senin yüzünden iki kez öldüm.
Üçüncü kez öldürecek adam. Bu üçüncü kez öldürüyor. Bu adam mal.
Öldüm.
Mal.
Şöyle bekleyeyim de. Tamam.
<laughs> Adam valla.
Ah. Hoş geldin.
Video diyoruz ha. İkinci video çektik.
Şu an video değil. Üçüncü bölümdeyiz.
Şu an üçüncü videodayız.
Come on.
İkinci ele sen katılırsın.
Ya Umut. Tabii bir canlık. Bir canım vardı. Onda da ölmeseydim helal diyecektim kendime.
Son hakkım bu arada.
Pandırma zaten 3 kere beni öldürdü.
Bu arada son hakkım.
He, olabilir.
Bye. Abi ok atıyor. Sonra arkada okla vuruyor. Bu abi.
Ersin.
Efendim.
Hangi şeydesin?
Girmedim daha.
Bekle.
Tam dur, arkandayım.
Şimdi ikinci ele oynayacağız.
Arkana geliyorum.
Üçüncü bölümün ikinci eline.
Hop geldim.
Slime box'a girin çabuk.
Ne? Slime box girdim.
Slime box.
Girdik.
Girdim.
Gir. Ha, girdi.
Evet arkadaşlar, slime box'la devam ediyoruz.
Ve son 5 saniye.
Şu an bölüm 1'in introsunu koyuyorum. Ersin o yüzden kasıyor.
Oyun başladı. Herkese başarılar. Adam oradaydı. Söyleyeyim. Bu arada.
Görüyor musun?
Polis nerede var?
Ay şöyle kolumu çektim. Rahat nişan.
<laughs> Bir bana diyordum mama bekle.
Bu Pakson gel buraya gel. Bu sefer acımayacağım lan.
Çok acı.
Pakson. Ne yapıyorsun?
Gel yavrum.
Ha.
Acımayacak mı? Adam sana acımasın.
Ne oldu Ahmet?
Ama ok attı.
Ersin sesin az geliyor. Ersin.
Efendim.
Ha tamam. Ha. Şu anda şöyle sıkalım.
Az yukarı kaldırma öyle gitme. Ha.
Tam sıkıyordum ki.
<laughs> Adam bir daha mı bana diyordu? Mama güzel.
Ne var, bir şey yapmıyorum. Tam sıkıyordum. Skinsiz adam. Yeah, senin skinin nerede
Diyorsun ya
Ben daha bir adam
pompon?
mama güzel diye.
öldürdüm.
Lan şu perdeyi çek. Lan perdeyi çek. Çekeceğim iki tane ha.
O perdenin ne alakası var?
Perde önüm geçti çünkü.
Hı? Önce bir özel perde açıldı. Buyurun abi denildi.
Ama senin bu esprilerin var çok güzel ya.
Oo.
Çok beğeniyorum yani.
Yani. Kimin espri yapıyor?
Cem Yılmaz 2. Arkandayım. Arkana geliyorum.
<laughs> Cem Yılmaz
Orada ben.
Var var.
Sanki ben ok var. Ok olsa koruyacağım. Bir de kasıyor bilgisayar. Şey yüklüyorum. Yarın artık bunları renderlarım.
Arkadaşlar bu arada videolarımız intro olacak.
Ha, bu.
Elendik.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ben ölmedim.
Hiç uzatmayalım.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet, ister abone olun, ister abone olmayın. Siz bilirsiniz. İyi günler.